Arkadaşlar merhaba, Fiyatlandırma Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugün de size eşsiz bir içerikle geldik. İstanbul Sanayi Odası'nın her yıl düzenli olarak paylaştığı bir önceki yılın üretim bazında en çok satış yapan 500 firmasının raporunu inceleyeceğiz. Bu raporu incelerken de Excel kullanacağız. Hadi vakit kaybetmeden gelin bunu nasıl yapacağız beraber inceleyelim. Videomuza başlamadan önce hatırlatmak isterim ki kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bu bizim için çok büyük bir motivasyon. Girişte de bahsettim. İstanbul Sanayi Odası'nın bir önceki yılda Türkiye bazında üretimden yapılan satışlara göre ilk 500 firması sıralanıyor. Her yıl yapılıyor bu. Biz 2023 sonucunu göreceğiz. 25 Haziran 2024 tarihinde paylaşılan bu raporu biz ilk önce sitesinden inceleyelim. Kendi siteleri var. O sitede iso500.org.tr olarak burada görülüyor. Şöyle gösterelim. Buraya girdiğinizde böyle bir sayfa çıkıyor karşınıza. Bu sayfada sonuçları gör tıklayacağız. Sonuçları göre tıkladığımızda zaten bir rapor çıkıyor önümüze. İnteraktif bir tablo. Bu tabloda istediğimiz şekilde bir filtreleme falan da yapabiliyoruz. Onda sıkıntı yok. Şimdi burada Tüpraş'ı görüyoruz, Ford'u görüyoruz, Star Rafineri'yi görüyoruz, İstanbul'u görüyoruz. Bir de burada performansları geçen yıla göre artışları, eksileri burada görebiliyoruz. Bir artmış, bir azalmış. Mesela Ford geçen yıl üçüncüymüş bu tabloya baktığımızda. Star Rafineri ikinciymiş, yer değiştirmişler. Şunu görüyoruz ki üretimden yapılan satışlarda petrol firmaların performansı gerçekten iyi. Ama ne kadar iyi? Şimdi ben videoda da girişte de bahsettim. Bunu Excel bazında da kendimiz analiz edebiliriz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi ISO500 sitesi ve İstanbul Sanayi Odası diyelim. Teşekkür edelim hatta bu babda. Bize bunu Excel olarak veriyor. Şuraya tıkladığımızda XLS yani butonuna tıkladığımızda biz bunu Excel verisini indiriyoruz. Bakın bu şekilde iniyor. Ben bunu indirdikten sonra arkadaşlar geliyorum indirilenler klasörüme. Dosyamı burada görüyorum. Açıyorum. Açtıktan sonra da muhteşem bir veri kaynağı var burada. Bunu kullanabilirim. Şimdi bu veride pivot table özelliğini kullanmak istiyorum. Bunu daha önce açıklamamıştık. Hani pivot table'ın nasıl kullanıldığını anlatmamıştık. Bu vesileyle de ufak bir giriş yapalım pivot table'a. Belki ileride daha derin güzel bir video çekeriz. Şimdi benim pivot table'ım için olmazsa olmazım başlıklarım ve verilerimin tamlığı, verilerimin bütünlüğü. Bir de bu verilerin içerisinde hiçbir hesaplama olmayacak. Sadece veri olacak arkadaşlar. Veri girişi olacak. Dolayısıyla işime yaramayan şeyleri de silip pivot table'ımı daha düzgün çalıştırabilirim ama o şeyde gerek yok. Pivot table'ın öyle bir özelliği var. Ben sadece verilerimden emin olayım, başlıklarımdan emin olayım. Şimdi buraya geliyorum. Tüm başlıklarımı kontrol ediyorum. Bütün başlıklarım tam. Bize bu noktada yardımcı olmuş İstanbul Sanayi Odası. Aşağıya geliyorum. En alt satıra kadar gidiyorum. Burada bir hesaplama var mı? Ondan emin olmak istiyorum.
Evet, geldikten sonra evet burada bir hesaplama var. Genel toplam yapmış. Benim buna ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben bunu zaten pivot table'da saniyeler içerisinde yapabileceğim. Bunu siliyorum. Sadece bu satırı silerek geri kalanını komple kullanabileceğim. Sol alttan tutup sağ üste kadar bütün verileri seçiyorum arkadaşlar. Başlıklar da dahil. Bakın başlıklar olmalı. Bizim pivot table'ımızda başlıklar verinin anahtarı oluyor arkadaşlar. Onlar olmazsa çalışmaz. Buradan ekleye tıklayıp pivot table'ı seçiyorum. Yeni bir sayfada başla diyorum. Buraya da hesaplama diyelim. Artık ne derseniz. Ben şu an uydurdum. Şimdi zaten ISO bir tablo yapmıştı. İstersek burayı da kullanabiliriz. Mesela buradan da bağlı olduğu odalara göre performansı ölçebiliriz ama odaların performansını ölçebilir miyiz? Ben ondan emin değilim. Çünkü buraya geliyor mu o şeyler? Şöyle bir kaydırabiliyoruz mu ya? Evet, kaydırabiliyoruz. Ama odalar gelmemiş bakın. Ben odaların performansını ölçmek istiyorum. Nasıl ölçeceğim peki? İşte onun için de geliyorum buraya. Pivot table'ıma tıklıyorum. Şuradaki yere tıkladığınızda sağda bir tablo açılacak. Bu tablo önemli. Bu tabloda 4 bölüm var. Bu 4 bölümün nasıl kullanılacağından kısaca bahsedeceğim. Bunu uygulamalı olarak bahsedeceğim. Yani teorik olarak anlatmayacağım. Çünkü gerçekten oturması zaman alıyor. Çok pratik yapmak gerekiyor bu noktada. Şimdi benim neye ihtiyacım var? İlk önce odaları. Odaları aşağıya doğru eşsiz bir şekilde sıralamam lazım. Neden? Çünkü ben buraya geldiğimde şöyle göstereyim odaları. Şöyle şurayı da açayım, hatta şöyle net görün. İstanbul Sanayi Odası'ndan bir sürü var zaten. Bunları tek tek alt alta getirirsem yine 500 tane satır görmüş olacağım. Bir anlamı yok. Bana özet bir tablo lazım. Onun için de buraya geliyorum. Buradan aşağıya geliyorum. Ve benim bağlı olduğum odayı buluyorum. Bunu seçip satırlara yapıştırıyorum. Yapıştırma da değil, çekip sürüklüyorum aslında. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar eşsiz olarak geliyor bütün değerler. Bakın eşsiz olarak. Görüyor musunuz? Şöyle baktığımız zaman saymaya kalkışırsak 65 tane veri var. Yani 500 gitti, 65 tane kaldı. Süper. Benim bunun yanına bir de ne getirmem lazım? Üretimden yapılan satışları getirmem lazım. Çünkü bu ISO 500'ün hesaplamasındaki temel mantık üretimden yapılan satışlar. Bu ne arkadaşlar? Kısaca bundan bahsedeyim hazır yeri gelmişken. Üretimden yapılan satışlar şu. Al sat değil de bir şeye gerçekten işçilik verip, bir şeye gerçekten işte iş ve saat ayırıp, zaman ayırıp bunu bir değer haline getirmektir. Zaten bizim en ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri de üretim. Dolayısıyla bu veriler çok önemli. Bu verilere girmiş firmalar da bizim için çok değerli. Sadece ilk 500 değil, burada 1 milyoncu bir firma bile bizim için çok değerli. Bu ülkenin üretim yapması lazım arkadaşlar. Katma değer üretmesi lazım. Üretimden kastımız, biz şu an biraz montaj sanayi gibi geçiyoruz. Şimdi yeri geldiğinde üstünde duracağız biraz daha ama montaj da değil, biraz daha katma değerli, gerçekten eşsiz şeyler üretmemiz lazım. Burada giriş yaptıktan sonra şöyle bir bakalım. Üretimden gelen net satışlar. Şimdi benim verim bu arkadaşlar, TL olarak. Bunu buraya çekiyorum. İlk yaptığı şey ne biliyor musunuz? Saymaktır.
Bu değerleri çekmemin amacı da burada bir hesaplama yapmak istiyorum. Satırları çektiğimde bir süzme yapıyor. Değerleri çektiğimde bir hesaplama yapıyorum. Burada ilk yaptığı hesaplama sayma. Ben o saymadan kurtulmak istiyorum. Buraya bana toplam getirsin. Buraya tıklıyorum. Şurada küçük bir ok var arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra değer alan ayarları. Sonra burada bir pencere açıldı. Bu pencere bizim için önemli. Buraya geliyorum. Toplam diyorum. Say değil de toplam diyorum arkadaşlar. Toplam dedikten sonra artık bütün odaların toplamda bu tabloda yaptığı performansı otomatikman saniyeler içinde topluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bir de burayı güzel bir şekilde çevireyim arkadaşlar. Türk lirasına çevirelim burayı. Daha güzel gözüksün. Buraya tıkladığınızda otomatik Türk lirası yapacaktır. Hangi dilde kullanıyorsanız onun otomatik şeyini para birimine çeviriyor. Şöyle kısaltırsak da yani virgülden sonraki hanelere ihtiyacım olmadığı için onları da kapattım. Evet, bu şekilde bir şey yaptı ama burada alfabetik sıralama var ya. Biz bunu nasıl şey yapacağız? Performansa göre sıralayacağız. Çok basit. Şuradan sadece büyükten küçüğe tıkla dediğinizde sıralamayı otomatik yapacak arkadaşlar. İstanbul Sanayi Odası. İstanbul Sanayi Odası neredeyse, yani şuraya bakarsam eğer toplamda 6 milyon, yani 3'te 1'i herhalde aşağı yukarı şeydir. İstanbul'da kaldı diyebiliriz. Yani İstanbul çok büyük bir performans sergiliyor. Gerçekten güzel. Sonrasında Kocaeli var. Ege var. Ege bölgesi. Ankara Sanayi Odası var. Kamunun da hatırı sayılır bir cirosu var. Üretimden. Burada ben Bursa'yı arıyorum ama Bursa nerede arkadaşlar ya? Ha, burada. Bursa'da Oyak Renault var, Tofaş var. Buraya nasıl düştü bu derseniz şunu söyleyebilirim ki Bursa'nın buraya gelmesinin sebebi, gelin şöyle bakalım arkadaşlar. Ben şimdi ilk önce Tofaş'ı bulayım. Tofaş demiştik değil mi? Veyahut da Renault mesela. Şu an ilk tıkladım, Renault geldi mesela. Renault hangi odaya kayıtlı arkadaşlar sizce? <laughs> Renault ilk baktığımızda Bursa gibi geliyor ama Renault İstanbul Sanayi Odası'na bağlı. Peki Tofaş? Arkadaşlar Tofaş da İstanbul Sanayi Odası'na bağlı. Gördüğünüz gibi. Neden böyle arkadaşlar? Çünkü bazı firmalar satışlarını belli bir merkezden yapmak istiyorlar. O merkezler neredeyse de ciro oraya yazılıyor. Ciro oraya yazılıyor. Dolayısıyla Tofaş ve Renault'un merkezi İstanbul'da olduğu için buradaki ciro da İstanbul'a yazılıyor. Bursa'ya yazılmıyor. Burası daha çok tekstil gibi firmaların toplam performansını gösteriyor bize. Evet, buradan bir performans değerlemesi yaptık. Artık yani burada şeyleri, sanayi odalarının performanslarını da görebiliyoruz. Başka ne tür hesaplar yapılabilir? Her şey yapılabilir arkadaşlar burada. Sizin neye ihtiyacınız var? O önemli. Mesela ihracattaki performanslarına göre burada bir şey yapabiliriz. Şöyle yapalım. Burayı kaldıralım. Toplam üretimi kaldıralım. Yine say geldi dikkat ederseniz. Bu sayıyı tekrar şuradan tıklıyorum. Toplam diyorum. Bu sefer dolar TL gözüküyor ama bunlar dolar olacak arkadaşlar. Dolar olarak çalışıyor burası. Bunu da şöyle değiştirelim.
Gelelim şuradan. ABD doları. Okey. Buraya göre bir performans hesaplatalım. Yani ihracatı güçlü olan firma hangisi? Şöyle büyükten küçüğe diyorum. Yine İstanbul Sanayi Odası tabii 28 milyar dolar var ya. Ya telaffuz ederken zorlanıyorum arkadaşlar ya gerçekten. Görünüyor ama burada 1000 dolar olduğu için 28 milyar doları tekabül ediyor arkadaşlar. Kocaeli yine iyi. Benim dikkatimi çeken şey bazıları sıfır. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ihracat yapmıyor. Üretim yapıyor ama yurt içi satışlar yapıyor. Bu biraz daha bunu ifade ediyor. Hatta bu tablodan da o şekilde bakabiliriz oraya. Mesela geliyorum buraya ihracat rakamları arkadaşlar. Burayı mesela büyükten küçüğe sıralayabiliriz. Onu nasıl yapabiliriz? İlla pivot table olması gerekmiyor. Ben bu tabloyu yine baştan sona seçeyim arkadaşlar. Şöyle bunu bir veri haline getireyim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle seçtik. Bu seçimi yaptıktan sonra arkadaşlar iki seçeneğim var. İstersen bunu tablo yapabilirim. Daha önce nasıl yaptığını göstermiştim buradan. İkincisi hiç bununla da uğraşmam. Özel sıralama derim. Dolayısıyla bakın üstteki başlıklar böyle farklı bir renge büründü. Evet, bunlar bizim yine anahtarımız. Ben o anahtarları da burada görüyorum arkadaşlar. Ve ben buraya gelip mesela ihracatı seçersem, ihracata göre küçükten büyüğe sıralı. Çünkü ben sıfırları görmek istiyorum. Gerçekten sadece Türkiye üretim yapan firmaları görmek istiyorum. Bu şekilde yaptığımda hatta şuraları gizleyeyim. İhracat rakamlarını rahat görmek için. Şöyle deyip gizle diyorum. Korkmayın, bir yere gitmiyor. Tekrar geri çağıracağız onları. Bu şekilde görebiliyorsunuz performanslarını. Bir de burada hiç yapmayanlar var. Mesela Mercedes-Benz Türk. Hiç yapmıyor arkadaşlar. Yani rakam bile yok burada. Dolayısıyla bunları sadece Türkiye'ye satış yaptığını söyleyebiliriz. Hyundai Assan mesela. Örnek veriyorum Vestel, Petkim. Ya aslında bunlar yurt dışına da satış yapıyorlardır ama buradaki performansa işlenmiyor arkadaşlar. Bazıları belki o değeri de vermiyor olabilir. O bilgiyi de vermiyor olabilir. Burada bu şekilde performanslarını değerlendirebilirsiniz. Ama bazı firmalar var ki onları da söyleyebilirim. Mesela işte Yazaki. Yazaki neden burada ihracat görünmüyor? Neden biliyor musunuz? Daha çok lokalizasyon bazlı firmalar oldukları için. Ne yapıyor bu lokalizasyon bazı firmalar? Buradaki ihtiyaca göre gelip kuruluyorlar. Bakın international bir firma, uluslararası bir firma ama Türkiye'deki ihtiyaca göre kurulup Türkiye'deki ihtiyacı karşılamak adına üretim yapıyor. Öyle diyebiliriz. Yani burada Tofaş var, Renault var, onlara üretim yapıyor. Toyota var, onlara üretim yapıyor. Buradan kalkıp da Avrupa'ya göndermesi saçma olur. Çünkü iki sebebi var. Bir maliyet. İkincisi artık günümüzün en büyük sorunu karbon ayak izi. Çok yüksek. Dolayısıyla bu iki sebepten dolayı artık daha çok lokalizasyon olmaya çalışıyor. Hatta bir örnek vermek gerekirse Çoğu firma işte Stellantis'in oluşmasının sebebi bu. Karbon ayak izini bir şekilde kaldırmak istiyorlar. Süreci, sirkülasyonu azaltmak istiyorlar. O yüzden bazı firmaların performansını bu şekilde değerlendirmeniz gerekebilir. Evet, böyle bir hesaplamada yaptık. İşte az çok şeylerini gördük. Burada istediğiniz şekilde analiz yapabilirsiniz. Mesela sektörlere göre de bir analiz yapalım isterseniz. İsveç sektör tanımını alalım buraya. Gelelim şu bağlı olduğu odayı şöyle filtre atayım. Filtre nasıl çalıştığını göstermiş olur. Ben şurada sektörleri görüyorum arkadaşlar. Sektörlere göre de şöyle bir büyükten küçüğe sıralama yaparsak ne olur? En çok sektörü ihracatta görüyoruz tabii. Otomotiv sanayi yapmış. Ama ben yine şeye döneyim arkadaşlar burada. Üretimden yapılan net satışlara göre bir hesaplama yapayım. Şunu kaldıralım. Bunu da saydan toplamı çevirelim. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım nettir. Çünkü daha kolay yöntemleri de var ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şöyle büyükten küçüğe diyelim. İlk sırada otomotiv var arkadaşlar. 1 trilyon TL ciro yapmış yani otomotiv üretimden. Sonrasında petrol var. Petrol dediğimiz şey 4 tane firma yani. Burada 54 tane firma var arkadaşlar. Burada 4 tane firma var. Onu nasıl görebiliriz? Onu da şöyle yaparız. Tekrar aynı rakamı veyahut da buradan herhangi bir şeyi, şu genel sıralama da olabilir, seçip bunu saydırıyorum arkadaşlar. Bu sefer de say diyorum. Böylelikle ben burada kaç tane firma olduğunu görebilirim. Şöyle yapalım. Buraya da sadece rakam olsun arkadaşlar. Dijitleri kapatalım. Buradaki dijitleri de kapatalım ki çok şişiyor data. Okumak zorlaşıyor. Evet. Otomotiv sektörü 1.1 trilyon TL ile birinci sırada ama 54 tane firmayla yapıyor bunu. Petrol ise 4 tane firmayla neredeyse otomotivin yarısından fazla. Sonrasında ne var? Demir çelik sanayi var. O da petrolle yarışıyor ama 51 firmayla. Otomotivle aynı performanslı. Zaten genelde demir çelik sanayi otomotiv sektörüne hizmet eder daha çok. Çünkü oradaki sirkülasyon çok fazla. Oradaki müşteri potansiyeli çok fazla. Oraya hizmet ederler. Sonrasında gıdaya geliyorum. Gıdada da işte 99 tane firmamız 747 milyar TL ciro yapmış. Ben şunun taraftarıyım arkadaşlar. Buradaki rakamların artması gerekiyor. Neden artması gerekiyor biliyor musunuz? Ne kadar çok artış olursa rekabet o kadar çok olur. Tekelden kurtulmuş oluruz. Dolayısıyla fiyatlarda daha rekabetçi olmaya başlar. Herkes için de faydalı olur bu durum. Bir yandan da şöyle bir artış kapasitesini değerlendirirsek üretim hattımız sınırlı olur. Ne kadar çok firma o kadar üretim potansiyeli demek, o kadar satış demek, o kadar ciro demek. Bunlar ihracata gittiği için arkadaşlar onları tekrar buraya getirteyim. Burada ne kadar ihracat var onu da görelim. Şöyle yapalım. Burayı da toplam yapalım tekrar. Bu ihracatlarda bizim can suyumuz oluyor arkadaşlar. Bu ülkenin bunlara ihtiyacı var arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım burayı da. Dedim. Para birimi ABD doları yapalım.
Yani otomotiv sanayi 22 milyar dolar ihracat da yapmış bu şekilde. Bu bizim için çok büyük bir katma değer arkadaşlar. Petrol sanayi keza öyle. Buraya bakıyoruz, demir çelik. Yurt içine yaparlar. Yani demir çelik de bakın dikkat edin şey çok yüksek. Üretimden yapılan satış çok yüksek. Ama ihracat rakamı çok az. Neden? Bunun sebebi daha çok taşıt sanayine gittiği için bu. Bir de ilk 500'ü değerlendiriyoruz. Geri kalanları değerlendirirsek bu rakamlar gerçekten daha da büyük olur. Yani buradaki ciro çok artar. Burası çok da artmaz yani. Onun sebebi de yan sanayi sektöründen kaynaklanıyor. Gıda yine keza öyle. Ben özellikle gıdada arkadaşlar şu rakamların artmasını isterim. Çok fazla firma olsun isterim. Çok fazla firma olması rekabeti arttırır, güçlendirir. Böylelikle yani üretici ve tüketici memnun olur. Aşağıya doğru gidiyorum. Tabii burası ilk 500 arkadaşlar. Buradaki rakamın artması diğer sektörlerin azalması demek. Ama ben genelden bahsediyorum. Genel işte kaç tane firmamız varsa, 1 milyon tane firmamız varsa 1,5 milyon olsun. Firmaların artmasında sıkıntı yok. Ama bir yandan da üretmek için üretmek değil de daha çok katma değerli üretim yapmak önemli arkadaşlar. Ben kısaca pivot table'ın nasıl kullanıldığını burada size gösterdim. Bu pivot table üzerinden de nasıl yorumlamalar yapıldığını gösterdim. Siz isterseniz bu şekilde indirip dosyayı istediğiniz gibi değerlendirmeler yapabilirsiniz. Son kez filtreyi de göstereyim. Ben sadece İstanbul Sanayi Odası'nın performansına bakmak istersem bu şekilde sadece burayı seçiyorum arkadaşlar. Birden fazla şey seçmek istersem de mesela hem İstanbul seçeyim hem de neyi seçeyim arkadaşlar? Kocaeli'yi seçeyim. Kocaeli nerede? Kocaeli'yi bulalım. Burada. İkisini birden seçip bu şekilde hesaplama yaptığımda gördüğünüz gibi buradaki rakamlar sadece bu ikisine dönmüş oluyor. Performansı da ayrıca buradan değerlendirmiş oluyorum. Evet, şimdi kabaca ne olduğundan bahsedelim. Ne oldu? Yani biz artık şu listeye de dönebiliriz mesela, web sitesine gidelim. Tüpraş başarılı, Ford ikinci sırada. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Burada devam ediyorum. Toyota var. Toyota da güzel başarı göstermiş. Otomotiv sektörü gerçekten başarılı bu konuda. Arçelik bakın. İlk 5'te değil belki ama ilk 10'da bir tane beyaz eşya sektöründen firma olması çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. Arçelik gerçekten çok başarılı bir firma. O da böyle başarılarına devam eder umarım. Bizim için çok büyük bir artı. Arçelik sadece Türkiye'de üretim yapmıyor. Yurt dışında ciddi ihracat yapıyor. Burada ihracat rakamları da var. Onu da buradan görebiliyoruz zaten. İhracatta da 7. sırada, yani hem üretimden hem de ihracattan 7. sırada olduğunu söyleyebiliriz tabloya baktığımızda. Tofaş gerilemiş. Ereğli bayağı gerilemiş. Ereğli bir ara çok ciddi bir hype yaptı. Bunun sebebi de neydi biliyor musunuz arkadaşlar?
Ereğli'nin şansı metal fiyatlarının yüksek olmasıydı. Yani global pazarda yüksek olmasıydı. Şimdi tekrar normale döndü. Hani şunu da diyebiliyorlar artık, pandemi zamanından önceki normale dönmeye başladı. Dolayısıyla Ereğli'nin o tabiri caizse balon cirosu geriye dönmüş oldu. Ereğli full kapasite çalışıyor arkadaşlar ama cirosu düşüyor. Bunun sebebi de bununla alakalı. Tabii ciro düşüyor dediğim bakmayın hani diğerlerine göre düşüyor. Cirosu ufak da olsa artıyor. Çünkü neden? Euro kuru artıyor söyleyebiliriz. Aşağıya doğru inersem burada böyle sürpriz bir şey var mı diye bakacağım. Böyle çok artmış. Mesela tüsaş çok artmış. Bu güzel bir şey. Türk havacılık sanayi gerçekten bizim için önemli. Burada üretimden yapılan ciro artmış. Biz bir yandan da şu ihracatın da artmasını bekleriz. Şu an 16. sırada, onun da yukarılara gelmesini bekleriz arkadaşlar. Sonra devam edelim. Aselsan iyi seviyelerde. İlk 25'i bu şekilde görüyoruz. Aygaz var. Enerji, petrol, otomotiv biraz bu ağırlıkta gitmiş. Böyle bir yorum yapabiliriz. Biz şimdi ikinci 500'ü bekliyoruz 2023 için. Burada sadece 2022 var. 2023'te geldiğinde onu da ayrıca bir değerlendireceğiz. Orası da bizim için önemli. Çünkü ilk 500 evet onlar büyük başarı gösteriyor ama geriye kalanları da inceleyip onları da orayı genelde şöyle oluyor çünkü. Yeni kurulmuş firmaların performanslarını görmüş oluyoruz. Küçük firmaların büyüme hızlarını görmüş oluyoruz. O açıdan çok değerli olabiliyor. Onu da zamanla göreceğiz diye umuyorum. Şu an benim bu videoda size aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa kesinlikle yorumlara yazın. Biz bunları değerlendirirse dönüş yaparız. Mail adresimiz belli, yine aşağıya koyalım. Bir ihtiyacınız olursa hesaplamayla ilgili mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Biz size oradan da destek olacağız. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bu bizim için çok önemli. Aynı zamanda videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmanızı da bekleriz. Böyle bir video çektik bu haftada. Umarım beğenmişsinizdir. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.